Bu iki yaşındaki küçük kız buzdolabına saklandı. Annesinin onu aramaya geleceğini düşünüyordu ama o sırada deprem olmaya başladı. Buzdolabının kapağını açtığı sırada buzdolabının üstündeki şişe yere düştü. Kız o kadar korkmuştu ki çığlık attı. Ama annesi hala yataktaydı ve cevap vermedi. Çünkü saatlerdir ölüydü. Kimse ilgilenmeyince kız buzdolabından reçel yemeye başladı. O anda kapı zili çaldı. Çöpleri toplamaya gelmişlerdi. Küçük kız kapıyı açmaya çalıştı ama kapı koluna ulaşamadı. Kız bir balonla oynamaya başladı. Balon prizde unutulan ütüye çarptı ve patladı. Bu kızı biraz meraklandırdı ama belli ki daha önce yandığı için ütüyü kontrol etmeye cesaret edemedi. Sonra bir cetvel aldı ve yerdeki haplarla oynadı. Tam o sırada telefon çaldı. Elindeki cetvelle telefonu yatağın altından çıkardı. Arayan babasıydı ve kızı Pihu için endişeleniyordu. Karısına ütüyü kapatıp kapatmadığını sormak istedi ama Pihu annesinin uyuduğunu söyledi. Uçağa yeni binen babası hostesin uyarısıyla telefonu kapamak zorunda kaldı. Pihu telefonu tuttu ve birkaç kez alo dedi ama hiç ses çıkmadı. O da oyuncak telefonunu buldu. Bu sefer nihayet telefondan bir ses geldi. Bu Pihu'yu çok mutlu etti. Telefonu aldı ve televizyon izlemeye gitti. Ama telefonun ipi ütü masasına dolanmıştı ve o sırada ütü devrildi. Kısa süre sonra ütüden dumanlar çıkmaya başladı. Tam o sırada televizyonun görüntüsü gitti. Pihu televizyonun arkasına geçti. Yerdeki karışık kablolara baktı. Yerde ucu açık kablolar bile vardı. Pihu uzandı ve düğmeye bastı. Televizyona geri döndü ama hala daha görüntü yoktu. O anda dışarıdan bir ses duyuldu. Pihu kapıya koştu. Yere çöktü ve kapı aralığından dışarı baktı. Elektrikler tüm binada gitmişti. Pihu da yerde uyuyakaldı. Aniden bir telefon çaldı ve Pihu'yu uyandırdı. Aceleyle yukarı çıktı. Mutfağın yanındaki su ısıtıcısından aniden bir alarm geldi. Ani patlama Pihu'yu korkuttu. Elindeki oyuncak bebek zemin kata düştü. Pihu korkuyla bağırdı ama o merdivenlerden indi. Şimdiye kadar su mutfaktan dışarı akıyordu ama ateş henüz sönmemişti. Pihu bebeği aldı ve odasına geri döndü. Az önce meydana gelen patlama elektrikte kısa devreye neden oldu. Bu yüzden ütüden çıkan duman azaldı. Bu küçük kız bebeğini çamaşır ipine düşürdü. Almak için çabaladı ama bu sefer bebek aşağıya düştü. Kız odasına geri döndü ve annesinden onu almasına yardım etmesini istedi. Ama annesi uzun zamandır ölü bir haldeydi ve kız bunu bilmiyordu. O da balkona geri döndü. Korkuluklardan yukarı tırmandı ama parmaklıklar ayaklarını sıkıştırıyor gibiydi. Ayakları bir an için sallanmaya başladı. Neyse ki korkuluklara tutunup kendini dengeledi. Küçük kız aşağı düşmek üzereydi. Yan binadan bir teyze kızı gördü. Kıza aşağı inmesini söyledi. Pihu daha sonra parmaklıklardan geri çekildi. O anda evdeki cep telefonu tekrar çaldı. Pihu telefona cevap vermek için koşarak içeri girdi. Annesinin en iyi arkadaşı arıyordu. Annesine dün gecenin bir yanlış anlaşılma olduğunu söylemek istiyordu. Pihu kadına annesinin uyuduğunu söyledi. Kadın hemen oraya geleceğini söyledi. Sonra telefonu kapattı. O anda elektrikler aniden geldi. Yanıp sönen ışık Pihu'yu korkuttu. Ama kısa süre sonra tekrar söndü. O anda babası tekrar aradı. Telefonun şarjı bitmek üzereydi ve Pihu telefonla oynuyordu. Sonra da canı sıkıldı ve yerde yuvarlanmaya başladı. Çok yorulan Pihu annesinin kucağında uykuya daldı.
Ardından elektrikler tekrar geldi ve masanın üzerindeki ütü tekrar yanmaya başladı. Pihu cep telefonunun çalmasıyla uyandı. Telefonu açtığında bir satıcıydı ama herhangi bir cevap alamayınca telefonu kapattı. O anda Pihu annesini itti. Aç olduğunu ve biraz süt istediğini söyledi. Annesinden yanıt gelmediğini görünce Pihu dolaptan bir şişe zehirli bir ilaç buldu. Pihu annesine içip içemeyeceğini sordu. Annesinden yine cevap alamayınca Pihu onu içmeye karar verdi. Kendi süt şişesini buldu. Zehirli ilacı şişenin içine döktü ama eli kaydı. Şişe ve süt şişesi yerlerde yuvarlandı. Böylece Pihu ölü annesinin üzerine tırmandı. Annesinin göğsünü çekiştirdi ve aç olduğunu söyledi. Tam o sırada telefonuna bir mesaj geldi. Annesinin en yakın arkadaşı eve gelemiyordu. Bu küçük kızın annesi ölmüştü ve kız saatlerdir evde tek başınaydı. Pihu telefona cevap vermek için üst kata çıktı. Arayan babasıydı. Baba Pihu'nun telefonu annesine vermesi konusunda ısrar etti. Pihu annesinin uyuduğunu söyledi. Baba sonunda bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Pihu'ya telefonu kapatmamasını söyledi. Hemen gelecekti. Çok geçmeden baba uçağa bindi ve telefonu kapattı. Pihu telefonun bozuk olduğunu düşündü. Telefonu annesinin yanına koydu. Annesinin bütün gün hiçbir şey yemediğini görünce bunun üzerine ona biraz ekmek getirip verdi. Tabaktaki hapları gördü. Karnı çok acıkmıştı ve böylece hapları birbiri ardına ağzına tıkıştırdı. Kaç tane aldığını bilmiyordu. Yerde oturmuş oyun oynuyor ve uykulu hissediyordu. Sonra telefon çaldı ama Pihu cevap vermedi. Onun yerine derin bir uykuya daldı. Kısa süre sonra telefonun şarjı bitti ve kendini kapattı. Odanın içinde anne yatakta ölü haldeydi. Pihu ise yerde uyuyordu. Ütü yavaş yavaş alev almaya başladı. Evdeki duman gittikçe yükseldi. Baba eve geldiğinde karısını yatakta ölü halde buldu. Özür diliyordu. Her yerde Pihu'yu aradı. Pihu yatağın altında saklanıyordu. Oyuncaktan yaptığı evi babasına gösterdi. Evleri annesi için yaptığını duyan baba kahroldu. Baba yıkıldı ve pişmanlık içinde ağladı. Bu film gerçek bir hikayeden esinlenilmiş. Tüm filmde sadece iki kişi var. Biri yatakta hareketsiz yatan anne, diğeri ise iki yaşındaki Pihu. Filmi beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalımı takip edebilirsiniz.